Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Nasılsınız?
Sen mi oynuyorsun?
İyisiniz umarım. Bugün PUBG Mobile'in 6 veya 7. serisini çekiyoruz. 9, 8 var bilmiyorum. Bugün yanımda Atlas kardeşim var. Şu an ben konuşamadığım için onunla şöyle bir şey aradık. O şimdi kendini tanıtacak.
Abi, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit abiyle VS atacağız. Benim ismim Atlas. Yiğit abiyi takip edin.
Duydunuz arkadaşlar. Takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi çok ısrar etti abi birebir vs atalım diye. Ben de takipçilerimden vs attığım bir vs ayarladım. Hemencek başlayalım. Bu serinin yenisinin gelmesini istiyorsanız kaç like olsun, şu an aramada kimse yok. 50 like'da bu serinin yenisi gelecek. TikTok'ta şu an çok video attığım yok. Çünkü YouTube'a başladığım için sizler de biliyorsunuz. İzleyici sayımız umarım artacaktır. Umarım daha da iyi olacağızdır arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi ben hemen şöyle bir sesimi açayım. Oyunun ana sesimi tamamdır. Hemencek başladık. Muhtemelen şu anda diğer tarafa sesim gidiyor ama sıkıntı olmaz inşallah da bu geldi mi şöyle? Gelmiş. Ne yapıyor şu anda bu? Oo, sağlam vurdu. Uy! Bu vuruş efsaneydi bu arada. Oo. Tamam, sıkıntı yok. Toparlarım, sıkıntı yok. Kardeşim Türkler ölmez. Kostümümüzden de belli. Ay yıldızlıyız. Ay yıldızlıyız biz. Ay yıldızlıyız. Of. Şimdi arkadaşlar sayı verememeye çalışacağım. Birazcık sinir edebilirim. Of, fena gitmişti o. Tam bir saniye. Arkadaş şu an dört parmak oynamaya çalıştığım için böyle sıkıntılar oluyor.
Uy. Kelle gitti. Vallahi kelle gitti. Şimdi çok yukarı çıkmadan şöyle bir cam kenarı almak istiyorum. Arkadaşlar şu an şu eğilme butonuna basarken kayda da bastığım için öyle olmuyor. Uy. Şu an büyük ihtimalle kapıdan çıkacağım tahmin ediyorum. Sağlam vurdu. Sağlam vurdu cidden arkadaşlar. Tebrik ederim onu. Oo, kendini geliştirmiş. Ben de VS atladı, kendini geliştirmiş. Biraz salsam acaba ya? Çocuk biraz sevinsin ha. Ve hatta arkadaşlar bir dahaki videoda salıp salamayacağıma siz karar verin. Aa, geliyor bizimki. Güdümlü füze geliyor, güdümlü füze. Şu an muhtemelen canımın az olduğunu düşünüyor. Ama canım az değil kardeşim, canım full. Ben senin gibi duyuyorum çünkü olduğum yerde. Şunu çok şey yaptık. Şöyle bir güdümlü füze yolladım. Bir daha yolladım. Bu da sizin için. 10 tuttu. Bir daha sizin için tuttu yine. Hadi. Hocam öyle artık kaç tane daha vermeyeceksin ya? Ha. Bu vuruş sizin için arkadaşlar. Muhtemelen şu anda sakattan yakalamaya çalışacak. Ama ben yakaladım onu işte. Şimdi şöyle yukarı çıkacağım. Bakın burada beni kabak gibi vurması gerekiyor. Bakın şimdi. Oy, bu sakat değildi bu. İyiydi. Koruması bittiği anda işi bitti demektir. Korumasına güvenerek o hareketleri yapıyor bu arada.
Ah. Tutturamadım. Helal olsun. Ama M4 VSS olsaydık say vermezdim yani, onunla emin olabilirsin. Bir dahaki videoda olduğumuz bir M4 VSS ile de orada sağlam vuruyor. 7 kill aldı. Şu anda %90. Buradan çıkmam bekledi bakın. Gel gel. Bak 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 bak. Yumruk atmaya çalışıyor bizimki. O yumruğu sana yediririm yalnız ha. Çakamadım ya. Niye kaç lan? Kaçıyor baba baba baba. Geldim buraya kadar ne oldu? Arkamda doğmuş lan, tam zamanda dönmüşüm ha. Of, sağlam vurdu. Şaka yok. Bakalım. Buna da sağlam bir vuruş atabilecek misin? Şu anda rekor kitabına giren bir vuruşumu yaptım bu arada. Oo. Bizimki tepeye açtı. Benim kadar açmadı ama işte. Arkadaşlar size son vuruşu neyle yapayım, siz yorumlara yazın. Bir dahaki vuruşta bir kancayı tutturabilirsem helal. Uf. 7 basar. Vurdu, gol oldu. Evet, burada harbiden de. Orada sabit kalacağım sen be. Bu da sizin için arkadaşlar. 15'e kaç yendik hemen bakacağız şimdi. 15'e 9 yenmişiz. Güzel. Vallahi güzel.
Şimdi arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım. Çünkü bundan Livik atacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylediğim gibi 51 like'da bu serinin devamı gelecektir. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Hoşçakalın.